Yağmur geçsene şuraya.
Böyle gelin çocuklar.
Hoş geldiniz.
Gelin bakalım. Herkes yan yana.
Teyzem sen gel.
Anne gel.
Seni de oraya alalım. Gel gel gel. Al şu sandalye.
Ersin öne geç. Keremciğim kalabalık orada.
Gel gel buradan gel.
Herkes hazır. Siz de gelin buraya Seyran. Ceyda gel hayatım. Gel böyle. Evet. Şimdi 100 gün projemizi yapacağız. Önce kaça kadar sayacağız? İki, ikişer ikişer. Haydi bakalım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30,
Şimdi beşer beşer kaça kadar sayıyorduk? Haydi bakalım.
50, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80,
5.
Güzel.
85, 90, 95, 100.
Şimdi onar onar sayalım.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Bravo, bravo.
Şimdi 20'den geriye doğru birer birer sayalım.
Ya bu kadar matematik biliyor.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Şimdi Anneler Günü şarkımızı söyleyelim. Ece'nin babaannesi de biliyormuş, bize katılsın o zaman. <laughs> Şarkı.
Sabah diyorum. İşin alası çok, evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilgisi yok. Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Çocuğa Anne, evine tapar anne, gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Evet, herkes şöyle kocaman öpücük göndersin annesine. Şimdi çıkıyoruz. Sonra tekrar geleceğiz. Hadi bakalım. Harika.
Harikaydınız çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Harika, harika. Süper, süper. Hepinizin Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz sizin de.
Bugünü böyle bir anlamlı hale getirmek istedik.
Teşekkür ederiz hepimizin.
Çok güzel. Ha bir dakika açma.
Koşulsuz seven annelerimiz, baba da var şimdi bir şey diyecek. <laughs> Babalar da öyle tabii. Hay Allah. Her toplantıda böyle bir poz.
Babalar günü de yakın.
<laughs> Yakın babalar. İyi ki varsınız sevgili anneler. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız. Ben de Filiz öğretmenime teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Evet.
Çünkü çok destek oluyor bize.
Biz de teşekkür ederiz.
Özellikle her yerde isteklerimiz hiçbir zaman geri çevrilmiyor. Sizin de Anneler Gününüz kutlu olsun.
Evet.
Artık şey, yani şöyle diyaloglar geçiyor aramızda. Mine artık git, bunu da yapacağım. Başka bir şey istiyorum. <laughs> O kadar çok şey istiyoruz ki arkadaşlarım.
Hiç susmuyorlar yani, hiç susmuyorlar.
Merve öğretmen, Pelin öğretmen, Tuğba öğretmen hepsi yani burada tamam bir sınıftayım ama arkadaşlarım da bana gerçekten çok destek.
Destek oluyorlar tabii.
Ekip işi yapıyoruz. Çok önemli.
Sizin de tekrar Anneler Gününüz kutlu olsun. Şimdi küçük bir barda videomuz var.
Sağ olun. Sizin de.
Hem